Öz düzenleme. Sosyal bir tür olarak insanların, iyi bir grup üyesi olmakla tutarlı davranışları teşvik eden temel bir ait olma ihtiyacı vardır. İyi bir grup üyesi olmak, insanların kendilerini gruptan dışlanma riskiyle karşı karşıya bırakacak davranışları değiştirmesine veya engellemesine olanak tanıyan öz düzenleme kapasitesini gerektirir. Öz düzenleme, duyularınızdan gelen uyaranları, enerji durumlarınızı, duygularınızı, düşüncelerinizi ve davranışlarınızı refah ve sevgi dolu ilişkiler, öğrenme gibi olumlu sonuçlar üretecek şekilde izleme ve yönetme yeteneğidir. Stres etkenleriyle bu şekilde başa çıkarız ve bu diğer tüm faaliyetlerin temelini oluşturur. Regülasyonu geliştirmek, öz farkındalık, duygusal zeka, duyusal uyarıların etkili bir şekilde filtrelenmesi, stresle etkili bir şekilde başa çıkma, başkalarıyla iyi ilişkiler kurma ve odaklanmayı sürdürmeyi gerektirir. Öz düzenleme, regülasyon, duygulardan kaçınmak ya da bastırmak değildir, daha doğrusu, duyguları sağlıklı ve yapıcı bir şekilde yönetmeyi öğrenme sanatıdır. Duygular insan olmanın doğal ve olmazsa olmaz parçasıdır ve bize iç halimiz hakkında değerli bilgiler sunar. Öz düzenleme bize duygularımızı, zorlayıcı olanları bile kabul etmeyi ve anlamayı ve onlara refahı teşvik edecek şekilde cevap vermeyi öğretir. Duygusal dışavurum ve öz kontrol arasındaki dengeyi bulmakla ilgili, böylece hayatın iniş ve çıkışlarını direnç, empati ve olgunluk ile yönlendirebiliriz. Sonuçta, öz düzenleme duygularımızın gücünü kullanmamıza ve bunları kişisel gelişim ve pozitif ilişkiler için araç olarak kullanmamıza güç veriyor. Spirit of Ergotherapy terapistleri destek için buradalar.